Yabancı. Çocuktur benim yüreğim, derin duygularım. Yine böyle masumdur hayata da bakışım. Sevgi kapısından umutla yola çıkarım. Sahteliğe gelemem, fersah fersah kaçarım. Büyüklerin oyunu bana öyle yabancı. Oynanan bu evcilik dolmuş kasvet ve acı. Dört yanlarını sarmış çirkin riya sancısı. Hırstan uyuşan beyinler fark edemez yarayı. Yaşamları nedense malayaniyle dolmuş. Varlığın gayesi de sanırım unutulmuş. Yazık ki birbirini basamak gören çokmuş. Umurlarında mı? Çiğnenen laleler solmuş. İstemiyorum aralarına katılmayı. Onların sisli gözlüğünden ben de takmayı. Mutluluğu bırakıp dünyayla savaşmayı. Vermesinler yaşamlarından hiçbir parçayı. Bedenler değişirken kalbimiz değişmese, yapmacıksız gerçekler ruhumuza işlese, insanlar çocuklar gibi gerçekten severse, dünya çemenzar olur ya da cennetten köşe. Ruhumdaki nakışı böyle döktüm şiire. Her renk nasıl yaşanır çalıştım göstermeye. Bu pembe hayallerim gerçekleşemese de, ben hep bakmak isterim çocuksu gözlerimle.